Zenhaita'dan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber Gates of Olympus Super Scatter oyununu açtık. Sizlerin karşısına da otuz sekiz binlik sağlam, sapasağlam küçük bir kasayla geldim. Sizlerin karşısındayım bugün üç e, Şubat Salı, günlerden Salı, sizleri de fazla bekletmeden yirmi binlik satın alımı yapıyorum. Bastım gönder gelsin dedim kendime. Bol bol şans diliyorum. Sizlere de umarım keyifli, güzel, Ee, iyi bir oyun izletebilmiş olurum. Şimdiden tüm dileklerimi ilettim. Başlangıçta güzel bir enerjiyle, sinerjiyle geldik, girdik. Dedenin yanındayız. Artık bundan sonrası geri kalan her şey dedede. Bu arada sorunsuz, sıkıntısız, güvenilir, yüksek yatırım çekim yaptım. Sorunsuz yerleri yorumlar kısmındaki sabitlediğim yerde bulabilirsiniz. Sizler için güzel etkinlik var. Ee, bol bonuslu sağlam yerler var. Yorumladı, e, sabitlediğim linkte her şey orada mevcut, detaylar orada. Bir alt satırında da parantez içerisinde de oynadığım yeri açıklamalı bir şekilde soranlar için bahsediyorum, dile getiriyorum, yazıyorum oraya. on beş on yirmi beş çarpanımız şu anda bizlerle beraber, bir on beş daha geldi. kırka oturduk. sekizde spin var. Hadi bakalım. Hadi bakalım, umarım iyisinizdir dostlarım. Beni takip edenler, videomu e, beğenenler, ek olarak da yorum atanlar, hepiniz varsınız. İyi ki varsınız. dört bin dört yüz dört bin dört yüz olarak ilerliyoruz. Herhalde sadece bu tarz, bu meblağda bir ödeme alacağız. iki bin sekiz yüz yapıştır. Gönder gelsin. Bakalım, yani çok da yüksek bir kasayla gelmedim. Oyunun durumunu ölçüp oyunun durumu hakkında sağlam bir bilgi edinmek istiyorum. Daha yüksek bir kasayla gelip gelmeyeceğimi o şekilde karar vereceğim. Şu anda geldiğim, denediğim kasa. Oyunda ne koparabilirsem amacım o. on üç bin ama berbat bir kazanç. Bir daha yirmi bin yapıştır gelsin. kırk betten yirmi bin yirmi bin ilerliyoruz. Oyunu zorlamaya devam ediyoruz dostlar. Yani bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Ee, çok sağlam çekilişle geliyorum. Herkesten yorum yapmasını isteyeceğim. Bakın, yorum yapan insanların boş geçme ihtimali yok. O kadar söylüyorum size. Hani yorum attınız bana çıkacak mı çıkmayacak mı diye düşündürtmeyeceğim sizi. Yorum atan herkese çekiliş kazandıracağım. Ve bunu e, sürekli hale getireceğim. E, beni takip edin sadece. Hatta bu videoma da yorum atın. Kaç kişi bunu bekliyor bir göreyim. Çok samimi söylüyorum. Yorum atan herkese çekilişi çıkartacağım. Bomba bir, bomba bir çekilişle geliyorum. O kadar diyorum size. Kum saatleri var.
Mavi var. Güzel, devamı gelmez mi? Lan çarpan yazamadık. Çarpanımız yok. Çarpanımız dört yüz elli lirayla. Arttırıyorum, lanet olsun. Aç. Yapacak bir şey yok bundan sonra da. on bir bin. Binden dönsek on tur hakkımız var. Hiçbir şey ödemezse. Güzel. Çarpan gelsin. Artı beş. Artı beş ne alaka? Bir tane scatter lan. Oh my god. Oh my god. Oh my bir daha god. iki, dört, beş tane scatter'la bin elli betten mucize gerçekleşiyor resmen. Resmen mucize gerçekleşiyor. Ne alaka? beş tane scatter'la bize oyunu aldı üstelik bin elli betten. Bakalım <laughs> bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum. Çok büyük sürpriz oldu bu. Bu kadar da beklemiyordum yani, açık söylemek gerekirse. on dört bin üç yüz abo.
Ascend.
yüz bin gelmez mi lan? otuz sekizle gelmiştik. Bir yüz bine fitim şu anda.
Mighty power. Olympus.
Çarpan da iyi birikti bu arada. on dokuz çarpan oldu. Daha yedi spin var. Gayet iyi bir çarpanımız var şu anda. Kırmızı mavi, kırmızı mavi. Hoppa, gelmedi hiçbir şey. Ama çarpan gelmeye devam ediyor. yirmi iki çarpan. Ay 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 devam. Bir dört daha geldi. yirmi altı çarpan oldu oğlum, neler yapıyorsun öyle? Aman Allah'ım, yirmi altı çarpan. Yani yok artık diyeceğim ya. dört spin yirmi altı çarpan devam. iki spin. Haydi.
Legacy.
Hadi lan. Son spinde yap bari. Yapma be oğlum. Bomboş geçtin ama iyi bir e, meblağ yakaladık. seksen iki bin otuz sekiz ile ben gelmiştim. kırk desen kırk iki kırk dört bin net karım var. Kasa iki katından fazlasında, belki iki buçuk katı falan, şu an tam iki buçuk katı değildir de iki katı net var. E, hepinizi seviyorum abi. Dediğim gibi sorunsuz, sıkıntısız, güvenilir, yüksek yatırım çekim yaptığım yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Benim oynadığım sorunsuz, sağlam lisanslı yerlerdir abi. Lisans olmayan yerlerde oynamayın. Sizlere dediğim gibi bomba bir çekilişle geliyorum. Yorum atan kişileri boş çıkartmayacağım. Yorum atan herkes çekilişi kazanacak. Ee, sadece meblağ ayarlamaya çalışıyorum. Yorum atın. Ee, sizlerin varlığını göreyim. Sadece bunu istiyorum. Yorum atmanız yeterli. Kendinize güzel bakın. Beni takip edip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.